Merhaba arkadaşlar. Şimdi dediğim ikinci videoya geçiyoruz. Çorba ve balık yapacağız. Balığı da ekledik. Birazdan ne, neler olacağını ve balığı neden pişirdiğimizi anlayacaksınız. Ya ya ya.
Evet, yeni misafirlerimiz geliyor restoranımıza, marketimize.
Ya ya ya. Anladınız mı? Çünkü kedi geliyor. Yoğurdumuz ve sütümüz olmadığı için. Biz de balık yapacağız.
Balık yap. Balık yapmaya karar verdik.
Ya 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 ya. Ya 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 ya. Gel kedi. Ya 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 ya. Merhaba. Ya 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 ya. Merhaba.
Merhaba.
Kasacı nerede?
Birazdan gelir, malzeme almaya gitmişti.
Malzeme mi?
Evet.
Kedime de balık istiyorum. Bakalım. Başka bir şey alacağım var mı? Yok. Aa, yeni müşteriler mi geldi?
Evet, yeni müşterilerimiz geldi.
Ne istiyorlar?
Kedi ve deniz kızı geldiler.
Ne istersiniz?
Ee, ben önceden sormuştum. Kedi balık istiyor. Deniz kızı da brokoli çorbası istiyor.
Hmm, tamam. Domates çorbası? Yok, bu kadar istemiş.
Brokoli istedi özellikle.
Nerede? Balığımız nerede?
Bir tane sarı balığımız şunun içindeydi.
Balık da vardı. Hemen onu koyalım tenceremize. Birazdan pişiririz onu. Siz ne istiyorsunuz çorba? Balık, balıktan önce çorbamızı yapalım. Meyve ister misiniz?
Hmm, düşüneyim. Portakal yiyebiliriz aslında. Havalar çok soğuk. C vitamini alsak iyi olur.
Şimdi bunu keseceğiz. Brokolimizi, brokoli çorbamızı ne diyorsam. Keselim, keselim, keselim. Pişecek, pişecek, işte pişti. Koyalım tabağa, servis zamanı. Bitti artık. Balık kızartalım. Balık, balık, balık. Pişiyor işte. Balık pişti. Koyalım hemen. Bitti. Ki.
Evet.
Komik. Arkadaşlar. Mikrofonum.
Mikrofondan bir seslen bakayım.
La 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 la. Sesi güzel çıkıyor. Yemek bitti.
Kim, kimin yemeği hazır oldu şimdi?
Kedinin ve deniz kızının. İşte. La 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 Ga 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 ga. Ga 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 ga. Ga ga. Ga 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 ga. Hey.
Aa, misafirlerimize müzik de yapıyoruz. Değil mi?
La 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 la.
Bir söyle bakayım bir şarkı.
La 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 la. La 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 la. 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 La la. Yam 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 yam. Bitti.
Yediler mi?
Evet, bunu yediler.
Biz şarkılı böyle lay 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 yaparken onlar yemeklerini yemişler. Beğendiniz mi? Afiyet olsun.
Daha diğerlerini yemediler. Durmuyor ki.
Kedi de balığını yesin.
Yiyecek ama bu durmuyor yerinde. Şimdi duruyor. La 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 la. O şarkıyı söyleyeyim mi?
Olur.
Kardan adam üşümez soğukta. Kardan adam hapşurmaz soğukta. Hapşur. Öyleydi sonu.
Çok güzel.
Yummy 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 yummy.
Biraz da ben konuşayım mı?
Evet, hayır.
Konuşmayayım mı?
Hayır anne, o benim ya mikrofonum. Bakın balık da yiyor.
Çok güzel. Aferin. Balık da faydalı bir şey değil mi?
Aa. Evet. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Diğer videomuz bilmiyor.
Üçüncü misafirlerimle devam edecek değil mi?
Ama yemeği bilmiyoruz, ona karar vermedik. O yüzden geldiğimizde misafirler söyleyecek. Bye bye.
Misafirlere soracağız. Bay bay.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, Cemre'ye like atıp abone olmayı unutmayın.
Anne. La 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 la.